Bugün sizlerle son yıllarda çok yoğun bir şekilde ne yazık ki karşı karşıya kaldığımız ve daha önce birçok defa da gündeme getirdiğimiz bir konuyu tekrar gündeme getirmek ve hem İçişleri Bakanlığı'na hem Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'ne bir çağrıda bulunmak üzere bir aradayız. iki bin on altı yılında ilan edilen olağanüstü halle birlikte on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişiminin akabinde ilan edilen olağanüstü halle birlikte özellikle kolluk görevlileri tarafından hukuksuzca birçok işlem tesis ediliyor bölgede özellikle. Bunların en önemlilerinden biri de yurttaşların gayri resmi olarak ifade almaya zorlanması, yurttaşlarla gayri resmi bir şekilde ilişki kurulmaya zorlanması ve bunun hatta ileri düzeye taşınma, taşındığını e, gördük birçok vakada. E, Türkiye'de ne yazık ki bu baskıcı politikaların bir yansıması olarak e, kolluk görevlileri e, kendi görev ve yetkileri dışında defalarca e, sendikacıları, öğrencileri, gazetecileri, insan hakları savunucularını e, gözaltı birimleri dışında bir rahatsız edici bir şekilde ajanlaştırma olarak ifade ettiğimiz zorla beyanda bulunmaya ve çalışmış oldukları alanları kriminalize etmeye yönelik bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Bununla ilgili İnsan Hakları Derneği iki bin on altı yılından bu yana belli periyotlarla bazı özel raporlar açıkladı. En son iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında açıkladığımız verilerde Türkiye genelinde en az seksen yedi yurttaşın bu şekilde kolluk baskısına maruz kaldığını tespit etmiş durumdayız. Bu hazırladığımız raporlar, az önce de bahsettim, iki bin on altı yılından bu yana e, hazırladığımız raporlara baktığımızda her geçen yıl mağdur sayısında bir artış ve mağdur profilinde bir çeşitlilik görüyoruz. Yine bu fiilin gerçekleştiği yerin de her geçen yıl değişiklik gösterdiğini, bazen bu fiil hapishanedeki bir mahpus taraf, mahpusa işlenirken bazen üniversite öğrenci, bir üniversite öğrencisine, bazen e, sivil toplum örgütü çalışmalarında yer alan bir aktiviste, bazen de bugün de sizlerle paylaşacağımız üzere bir gazeteciye bu tarz bir yaklaşım söz konusu olabiliyor. Bugün burada e, bulunmamızın nedeni e, sevgili Dilan arkadaşımızın son dönemlerde e, benzer şekilde bir kolluk baskısına maruz kalmasından dolayı derneğimize bir başvurusu oldu. Bu başvuruya ilişkin biz başvurudan önce, bize başvuru yapmadan önce tekrarlanan bu duruma ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına e, yapılan iki soruşturma da olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Biz Türkiye'de bu tarz uygulamaların kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkının ihlalini meydana getirdiğini, aynı zamanda insanların özel ve aile hayatına saygı ilkesinin bir ihlali olduğunu ve tabii ki de düşünce ve ifade özgürlüğünün önündeki en büyük engellerden biri olduğunu bir kez daha belirtmek istiyoruz ve hem Diyarbakır Valiliğine hem de İçişleri Bakanlığı'na buradan çağrıda bulunmak istiyoruz. Sizin kolluk görevlileriniz tarafından ve bu yetkiyi kullanarak, kamu gücünü arkasına alarak insanları bu şekilde huzursuz eden, rahatsız eden, tacize varan uygulamalara adım atan kolluk görevlileriyle ilgili bir an önce idari ve cezai işlemlerin, soruşturmaların başlatılması gerekiyor. İlk bu mesele gündeme geldiğinden bu yana her iki kurumda, hem İçişleri Bakanlığı hem Diyarbakır Valiliği İnsan Hakları Derneği olarak kendilerine yapmış olduğumuz başvurulara ilişkin hiçbir geri dönüş yapmadıkları gibi savcılıklar nezdinde yürüyen soruşturmalar da ne yazık ki cezasızlıkla sona erdiriliyor. Bugün buradan bu tepkimizi göstermek için bir araya geldik. Ben şimdi bu fiile maruz kalan arkadaşımıza sözü bırakmak istiyorum. Maruz kaldığı süreci kısaca bizimle paylaşacak.
Son zamanlarda bölgede çoğunlukla gördüğümüz, çoğunlukla duyduğumuz, şahit olduğumuz olaylardan birisini ben de yaşadım. Yani son zamanlarda, yani son zamanlarda demek doğru değil ama e, çok uzun yıllardır özgür basına yönelik bir baskı, bir yıldırma politikası var. Yani özgür basını bu şekilde geri adım attırmak isteniliyor. E, hakikati engellemek istiyorlar. Hakikatin açığa çıkmasını engellemek istiyorlar. Gazeteciliği kriminalize etmek istiyorlar. Gazetecilik faaliyetlerini suçmuş diye göstermek istiyorlar. Yani bizim yaptığımız, bizim peşinden koştuğumuz her şey hakikatin e, daha çabuk e, gün yüzüne çıkması için, daha çabuk halka ulaşması içindir çabamız. Yani buradan tekrardan belirtebiliriz. E, ardılı olduğumuz, katledilen tüm arkadaşlara e, verdiğimiz sözler gibi yani ne kalemleri ne kameraları asla yerde kalmayacak. Gazetecilik suç değildir, özgür basın susturulamaz.
Türkçe'de kısaca söyler misin?
Erê dikarim bêjim. Yani van salê dawiyê de li ser rojnamevantî, li ser ciwanê Kurda yani polîtîkayê qirêj tê meşandin. Herî dawî jî işte me li ser çapemeniya azad em her tim dibînin, dixwazin gav paşva bavêjin, dixwazin ragihandina gel asteng bikin. Lê em ji vê derê em carnekay dibêjin çapemeniya azad Nayê bêdengkirin, rojnamegevantî ne sûc e.
Niha em sibê bîst û du Nîsanê roja rojnamegeriya Kurdî, lê belê ew ê gelek rojnamegerên jin di girtîgehan di vê rojê pêşwazî bike, li derve jî zext û zordestiyên bi vî rengî dewam dike. Loma em dibêjin divê hiqûq û daraz ne li gor berjewendiyên şexsî, lê belê ji bo parastina mafên hemû rojnamegeran bê bikaranîn. Li vir jî em dibînin ku ew yekperestiya darazê, yekperestiya hiqûqê derdikeve ortê û li dijî vê yekperestiya hiqûq û darazê em ê jî wekî jinên rojnameger li ber xwe bidin û em ê di nava piştevaniya bi vî rengî de bi. Em tu carî zext û zordestiyên bi vî rengî qebûl nakin û ew ê nikaribin bi van zext û zordestiya gavê paş de bide avêtin. Ji xwe armanc û sedema êrîş û zextên bi vî rengî jî ew e ku em bêjin civak rastiyê nebihîze û medyaya hewz ji bo ku manîpülasyona xwe dewam bike. Dixwazin rê li ber çapemeniya azad, kedkarên çapemeniya azad bibirin û bi taybet jî ev êrîşana bi awayekî sîstematîk di qada çapemeniya azad li dijî jina tê kirin. Loma em jî dibêjin wekî Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê li dijî zext û êrîşên li ser jinên rojnameger em ê tu carî bêdeng nemînin û em ê piştgiriyê bidin jinên rojnameger. Ew ê tu carî nikaribin me biçewisînin, ew ê tu carî nikaribin pênûs û kameraya me li erdê bihêlin. Em ê her tim bi pênûs û kameraya xwe li dijî van êrîşana em ê li ber xwe bidin.